Herkese herkese merhabalar.
Arkadaşlar bunu sakın izlemeyin. Bu en kötü YouTuber.
Sizinle birlikte sizinle birlikte bugün ne yapıyoruz? Sizin dediğiniz gibi Roblox mu oynayalım, ne yapsak diye düşünüyorum. Kafa Topu iki oynayalım.
Dur lan ben de geliyorum.
Ben davet ederim. Evet arkadaşlar, geldim. Egemen, seninki oyun bozuk.
Yok giriyor ki.
Girmemiş dedin.
Dün girmedi ama şimdi giriyor.
O oyun seninkinden önce yüklendi.
E çünkü sen benden önce girdin.
Heh, girdi. Evet arkadaşlar, girdik. Uy.
Hiç önemli değil ki onlar.
Neydi ki o? Hı. Evet arkadaşlar, ödülleri topla. Hem markette bir şey varmış, ona bakalım. Kart paketi. Ee, aa, alabiliyorum. Ben alabilirim şundan. yirmi beş kostüm paketinden on adet.
E ben de alıyorum.
on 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 şey çıktı.
Ben alamıyorum.
Aldım. Oy, alıyorum. Yarı kasabı. Yarasa kan kanadı. Evet, ödülleri aldık arkadaşlar. Bir daha mı alsam, ne yapsam?
Beni çağır, beni çağır.
Ana, alamıyorum.
Çünkü o bir kere alınıyor. Bir daha alınmıyor.
sekiz mega paket varmış la.
Dur lan ben o zaman videoyu izleyip de açıyorum.
Oho. Evet arkadaşlar. Markette iki tane şey bulunuyor. Hangisini alsam? Aa, Şimşek Kral. E ne oldu? Arkadaşlar ne oldu öyle?
Oyunu atacak.
Yo. Yo, reklammış.
Şaka yap.
Arkadaş ya, arkadaşlar ya. Bu şarkıyı beğenmeyen yorumlara yazsın. Ben bu şarkıyı beğenmedim. Ben hiç sevmiyorum.
Ben çok sevdim. Ben çok sevdim.
Ben öyle şeyler istemem bak.
Ben çok sevdim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu video on dakikalık olacak. Abone ve like atmayı unutmayın. Bol bol videolar çekeceğim. Bu bölümde yetmiş beş bin like gelirse Egemen'le bir sonraki video Kafa Topu iki oynayacağız.
Oğlum zaten şimdi kapatayım içeri.
Oo, tekil kart. Egemen bak. Bir
Ver ver. Ömer, e, biz seninle arkadaş değiliz.
verdim. Ben ben o zaman şey yapayım.
Senin arkadaş, senin ismin ne? İsmi.
Ronaldo. Ronaldo yaz.
Ronaldo iki yüz yetmiş yedi sıfır yirmi beş. Tamam tamam de tamam. Hı.
Kadın gücü.
Kadın gücü mü? Nereden şimdi? Dur.
Benimki şarj dolmuştu. Gelmemiş. Heh, kabul et.
Tümünü onayla. Tamam ettim. Ben seni davet edeyim de. B M S.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Nereden baktın ona? Nereden baktın?
iki yüz kırk. Hedef galibiyeti dört. Normal hedef beş olmaz. Bomba top. Hmm, ateşli şut olur.
Sen geldin bana.
Hı. Tamam. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Oyun bozuldu. Heh, dur dur dur.
Nusret atacağım arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bakın. Atamadım. Boş verin arkadaşlar, sonra atarım.
Bu benim. Uy, hayır ya. Gol yedik ilk baş.
Arkadaşlar görüyorsunuz nasıl bir proyum ben. Hadi be.
Uy, nasıl golmüş o? Ne yapalım şimdi? Şuradan bir güç kullanalım.
O neydi?
<laughs>
He, ters yön. Hayır ya. Nasıl kurtardım lan ben hepsini de?
Ne? Ne? Anne dur. Anne dur, oyunumuzu bitirelim. Evet arkadaşlar. <laughs>
Ömer'in annesi çağırdı. Çok serin buralarda ama. Siz de Kemal Paşa'da oturuyorsanız yazın. Hileci ya. Zaten ancak hileyle yendi beni. Hadi bu. Yok hileci ama.
Bir tane daha mı?
Hadi be.
Uy, çok hızlı oldu.
Bu.
<laughs> Çok iyi la.
Hileci ki. Hile yaptı. Ben bilerek sana süper güç kullanmıyorum.
Ne? Ne? Tamam anne gireceğim. Anne dur, oyunumuz bitsin.
Ben gidiyorum. Telefon kapandı zaten.
He, tamam.
Hadi ben gidiyorum.
Tamam. Evet arkadaşlar, kanala abone ve like atmayı unutmayın. Herkes görüşürüz. Hoşça kal.
Evde biraz
Bay bay. Tamam.